Evet sevgili öğrenciler, akarsularla devam ediyoruz. Güldür güldür akan suları anlat bize Serkan Hoca.
Hocam böyle fazla şırıl mırıl filan akarsu makarsu deme, bak kötü şeyler oluyor.
Ara verebilir miyiz?
<laughs> Çekim yine gidecek, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Neyse, akarsu. Su kaynaklarını anlatıyorduk, öyle değil mi hocam?
Hı hı.
Yeryüzünde su kaynaklarını. Okyanusları anlattık, gölleri anlattık, denizleri anlattık. Ne kaldı abi?
Nehirler.
Nehirler kaldı, akarsular kaldı. Dünyada su kaynaklarının dağılımını göstermiş. Katı haldeki sulardan bahsediyor abi. Katı haldeki sular nelerdir? Buzullar, yeraltı suları, göller, bataklıklar, nehirler. Demek ki nehirler dünyadaki su varlığının %2'sini oluşturuyor.
Yüzey suları ne ya?
Yüzey suları, yani bütün dünyadaki suların üstünde, üst tabakasında bulunanlar yüzey suları.
Üst tabakası. Ha %0 okyanuslar %0.3 mü dedim de bir anda?
Yok, hayır.
Tamam.
Yüzey sularının eğimli bir yatak içine toplanıp akmasıyla akarsu oluşur. Esasında basit bir tanım hocam. Bir arazide bu şekilde bir eğim varsa ve burada su birikiyorsa eğim doğrultusunda buradan aşağı doğru foşur foşur Allah ne vermişse indirir. Basit bir tanım. Yeryüzünün şekillenmesinde en büyük paya sahip dış güç akarsulardır. Karalarının %71'inde etkili olur. Burada şöyle bir şey söylüyorum. Deniz seviyesinin üstündeysen, yani şöyle bir yüzey şekline sahipsen, hele az bir şeyde şöyle çizeyim, eğim varsa akarsuyun hışmından kurtulabilmene imkan yok. Mutlaka burada çalışır ve mutlaka seni aşındırır.
Hı hı.
Mutlaka aşındırır. Hiç yani bunun kaçarı göçeri yok. Serkan Hocam, akarsu nasıl aşındırır? İki türlü aşındırır. Kimyasal olarak aşındırır. Bir de fiziksel, mekanik olarak aşındırır. Bizim üstünde duracağımız olay mekanik parçalanma, yani fiziksel olarak parçalama. Şimdi hocam ağzımızdaki dişlerin görevi ne? Yediğimiz daha yumuşak besinleri parçalamak. Şimdi bu su buradan aşağı doğru akıyor ama bak şuradaki taşları vesaireyi görüyorsun.
Hı hı.
Suyun kendi başına aşındırma gücü var mı? Elbette ki var. Fakat beraberinde bu taşları lambur lumbur yuvarlıyor, bam gidiyor bir yere vuruyor. Orayı parçalıyor ve ne yapıyor hocam?
Aşındırıyor.
Aşındırma yapıyor. Esasında olay bu. Yeryüzünü ciddi anlamda şekillendiriyor. Akarsularla ilgili terimlerimiz var.
Hı hı.
Akarsuyun doğduğu yer var hocam. Daha önce akarsu yok. Burada meydana geliyor. Kaynak adını alıyor.
Hı hı.
Akarsuyun denize döküldüğü yer şurası, ağız adını alıyor. Akarsuyun kaynakla ağız arasındaki şu kısma yatak diyoruz.
Akarsu yatağı.
Bunu daha önce anlatmıştık. Onun için biraz hızlı hızlı geçiyorum.
Hı hı hı.
Hatırlamış olalım.
9. sınıfta mı görmüştük?
Evet, evet. Burası hocam kaynakla ağız arasına yatak adı veriliyor. Hatırlıyorsanız burası akarsuyun üst yatağı, orta yatağı ve alt yatağıydı ve Türkiye'de bölüm isimleri bu şekilde koyuluyordu. Sürekli ve mevsimlik akarsu var. Yine 9. sınıf izoips dersinden benim canım öğrencim hatırlar.
İzoipslerde şu şekilde kesintisiz çizgilerle gösterilmiş akarsular. Şunlar neydi? Sürekli akarsu.
Sürekli akarsu.
Eğer aynı akarsu noktalar halinde gösteriliyorsa mevsimlikti. Yatağında her zaman su bulundurmuyordu mevsimlik akarsular. Akarsuyun hızı, akarsuyun debisi, bunlar önemli terimler. Akarsuyun birim zamanda aldığı yola hız deniyor.
Hı hı.
Ve her zaman söylüyorum, hız ve debi birbirine karıştırılmamalı.
Hı hı.
Yani bir kamyon düşünün. Örnek veriyorum, bu kamyonun saatteki gidiş hızı 60 kilometre. İşte tamam, işte bu kamyonun hızı 60 kilometre. Kamyonun arkada 3 ton karpuz taşıdığını düşünün. Kamyonun debisi 3 ton karpuz.
Hı hı.
Dolayısıyla akış hızıyla debi birbirine karıştırılmamalı.
Karıştırılmamalı.
Tabii ki akarsuyun hızı akarsuyun yatak eğimine bağlı. Şuna A, şuna B dersek. A'da mı B'de mi akarsu daha hızlı akar? A'da akar.
A'da.
Niye? Çünkü yatak eğimi daha fazla.
Hı hı.
Peki sadece yatak eğimi mi belirler?
Hayır.
Vural Hoca, dar bir akarsu vadisi hayal etsene. Huni'nin dar ağzını düşün.
Daha dar kısımda daha hızlı akar.
Dar kısımda hızlı akıyor. Öyleyse akarsu yatağının genişliği de akarsu hızını belirler.
Evet. Hı hı.
Öyle değil mi? Devam edelim hocam. Döküldüğü yere göre akarsularımız var. Akarsuyun bir kere havzası var. Nasıl ki buranın işte sınırlarına baktığımızda işte kamerası, spot ışıkları, işte kapısı, müfiti, ondan sonra yeşil ekranı vesairesi. Allah ne vermişse buranın bütün elemanları buraya ait.
Stüdyo elemanları burada.
Evet. Bu stüdyonun arazide kapladığı alana bu stüdyonun havzası adı veriliyor. Peki akarsuyun havzası nedir?
Hı hı.
Bak abi. Dikkat et, ana akarsuya yan kollar katılıyor.
Hı hı.
Bu kolları alıyorsun. Akarsuyun kaynak kısmını alıyorsun. Akarsuyun işte şeyini, ağız kısmını alıyorsun.
Ağzı.
Arazide kapladığı bu alana akarsuyun havzası deniyor. Akarsuyun bütün kollarıyla birlikte su topladığı alana akarsu havzası deniyor. Ve akarsu havzasının geniş olması akarsuyun taşıdığı su miktarı açısından olumlu bir şey.
Hı hı.
Ne kadar geniş araziden beslenirse o kadar fazla su taşıyor.
Evet.
Şimdi farz et oturmuşsun hocam, karnın aç. Açsındır büyük bir ihtimal şu anda.
Yok değilim valla. Çok aksine tam tersi acayip bir şekilde tokum.
Çok açım ya.
<laughs> Biliyorum sen her zaman açsın zaten de.
Bir şey <laughs> söyleyeyim.
Hı.
Hocam şimdi farz et karnın aç. Önüne bir kişi getirdi, bir tabak yemek indirdi. Bu havzanın dar olma hali. Abi önüne 5 yerden yemek geliyor. Bu da
Açık büfe kahvaltı.
havzanın açık hali. Bir akarsu ne kadar genişse, yani bir akarsuyun su toplama havzası alanı ne kadar genişse debisi de o oranda yüksektir diyebiliriz. Tabii ki bazı istisnaları vardır.
Sularını denize ulaştırabilen akarsuların havzası açık havzadır. Yeryüzündeki akarsuların çoğu sularını denize boşaltmaktadır. Şöyle bir şey düşünelim. Yine daha önce verdiğimiz için biraz daha hızlı gidiyorum. Şurası denizimiz. Şurası göl. Hatırladın mı bunu?
Hı hı.
Şurası göl. Şuradan sular aşağı doğru iniyor abi. Eğer akarsu göle boşalıyor, göl denize boşalıyorsa bu akarsu yine açık havza. Türkiye'deki açık ve kapalı havzalara bak hocam. Genelde karasal alanlar, iç bölgeler kapalı havzadır. Sana şurayı siler misin demeyeceğim. Gördüğün gibi kendi işimi kendim.
Türkiye haritası değil mi bu?
Evet, nasıl çizdim?
Çok güzel. Yani ölçüler birebir 26, 45, 36, 42.
Vallahi doğru, aferin be. Hocam bakın, şurası meşhur bizim İç Anadolu'muz.
Hı hı.
İç Anadolu'nun kendisi bir kapalı havza. Neden kapalı havza? Şuradan Karadeniz dağlarını çekmişsin abi. Şuradan Torosları çekmişsin. Şurası Ege. Şimdi şurası uzak. Karadeniz'e gidemiyor, dağlar var. Akdeniz'e inemiyor, Toroslar var. Doğu Anadolu zaten denizden uzak. Buradaki akarsu nereye dökülsün? Hiçbir yere dökülmesin.
Kendi içine boşalıyor.
Kendi içine boşalıyor. Yani buradaki meşhur ne gölüne dökülüyor?
Yazık günah.
Tuz gölüne dökülüyor.
O yüzden içi böyle şey derdi.
Tabii tabii. Mesela akarsu arazide akarken beraberinde tuzu da eritiyor ya.
Hı hı.
Akarsu beraberinde akıyor, tuzu eritiyor. Tuz gölündeki şu çukuru dolduruyor. Su dibe çekilirken üstteki tuz filtre oluyor ve göl tabanını kaplıyor. Biz de onu alıyoruz, kullanıyoruz. Ama sadece Tuz Gölü değil. Mesela Türkiye'de Göller Yöresi kapalı havzası vardır. Göller Yöresi'nden kastım kireç taşının bulunduğu yer.
Hı hı.
Neresi işte? Burada neresi var hocam?
Burdur civarı.
Burdur, Isparta, Burdur çevresi öyle değil mi?
Hı hı.
Göller Yöresi oluşturuyor.
Hı hı.
Arazi yoğun bir şekilde kireç taşından, kalkerden oluşuyor. Dolayısıyla buradaki akarsular ne yapıyor? Yer altına çekiliyor ve kapalı havza oluşturuyor. Bazı akarsular, göller pardon, burada şey yapabiliyor. Sen söyle adını, denize ulaşabiliyor kırıklarla. O daha sonraki konumuz. Türkiye'deki göller olayında. Mesela Doğu Anadolu bölgesinde Türkiye'nin en büyük kapalı havzası var. Van Gölü kapalı havzası. Yüzey şekilleri çok engebeli olduğu için akarsu aptallaşıyor. Nereye gideceğini şaşırıyor. Şimdi sen bir eğim verirsin, su oraya doğru gider. Abi burada eğim bir yöne değil ki. 60 yöne eğim var. Suyun alacağı yol uzadıkça, şu yılan yapma olayı arttıkça su dibe çekiliyor. Bir yerden sonra ruhunu teslim ediyor ve kapalı havzayı oluşturuyor.
Yok oluyor.
Türkiye'deki bütün denizler açık havzadır. Karadeniz açık havzası, Ege açık havzası, Marmara açık havzası, Akdeniz açık havzası.
Hepsine dökülen nehirler var olduğu için bu ismi veriyoruz değil mi?
Tabii tabii. Yani her zaman söylüyorum. Mesela ezber yapmayın ama yavaş yavaş da artık hangi bölgede hangi akarsu var bilin. Yani bir Karadeniz deyince bir Sakarya Nehri'ni, Filyos'u, Bartın'ı, Yeşilırmak'ı, Kızılırmak'ı, Çoruh'u bil.
Bir 5-6 akarsu aklında kalsın. Ege bölgesi deyince Gediz'i, Bakırçay'ı, Büyük Menderes ve Küçük Menderes'i bil. Akdeniz deyince Dalaman, Manavgat, Aksu, Göksu, Seyhan, Ceyhan, Asi'yi bil. Bak ben de bunları aklımda tutamıyorum. Ama yeri geldiği zaman <laughs>
Çok çalıştın, tekrar yaptın. Çekimden önce ezberledin değil mi? <laughs>
sana 50 kere söyleme dedim değil mi?
Kaldırın geldi artık bakmayacak.
Vural şurası silinmiş ya.
Orada ne var? Gediz Gediz.
Gediz Gediz. Şimdi açık havzayı ve kapalı havzayı anlattık hocam. Bunları söyledik. Rejimlerine göre akarsular. Rejim nedir?
Cumhuriyet akarsuyu.
Ha vay, en güzel akarsu olur.
İğrençti.
Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Sevgili hocam bak şimdi. Akarsuyun rejimi ne? Akarsu rejimini insanın karakterine benzetebiliyorum ben. Mesela bir insan düşün abi. İşte dün adama bir şaka yaptım. Adam şakaya ters bir tepki verdi. Fıtratına uygun değil. Ertesi gün bir şaka yaptın, aynı şakayı yine ters tepki verdi. Bir sene sonra aynı şakayı yaptın, yine ters tepki verdi. Demek ki bu adam o tarz şakadan hoşlanmıyor. Fakat dikkat et, hep tepki aynı.
Ne biçim şaka bu?
Heh, ama tepki hep aynı. Kimisi de vardır saati saatine uymaz. Şaka yaparsın 8 karış surat, 3 saat sonra yaparsın seninle beraber güler. Ulan dersin sen ne düzensiz bir adamsın arkadaş.
Dengesiz deriz aslında.
Dengesiz, düzensiz akarsu için. Akarsu için de dengesiz diyebiliyorsunuz. Şimdi eğer bir akarsu mevsimlere göre şurası ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimleri yaklaşık aynı miktarda suyu taşırsa bu akarsu düzenli rejimdir.
Niye orijinal örnekler veriyor?
Ama burada hafif bir dalgalanma var, olsun. Bu da sonuçta bir bilgisayar programı değil, tabiat olayı. Fakat bazı akarsu vardır abi. Şurası ilkbahar, şurası yaz, yine yazamıyorum. Şurası sonbahar, şurası kış olsun. Mesela şöyle bir şey yapar. Bu akarsuyun rejimi düzensizdir.
Hı hı.
Öyleyse yıl içinde taşıdığı su miktarında, yani debisinde, yani akımında çok belirgin bir artış azalış yoksa düzenli rejim. Eğer bariz bir kabarma azalma varsa düzensiz rejim adını alıyor. Akarsuyun debisi yatağın herhangi bir yerinden, yatağın herhangi bir yerinden neresi olduğunun önemi yok. Bir saniyede geçen suyun miktarı, yani kamyondaki karpuz miktarı, kamyonun hızı değil ama önemli olan o.
Hı hı. Tamam.
Peki hocam görüyor musun?
Menderes.
Menderes, burası neresi?
Adnan Menderes. Şurası niye şöyle? <laughs> Tam iğrenç şey. Şu niye şöyle?
Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Dağ var orada.
Hocam bu bir kere ülkemizde Ege bölgesinde Büyük Menderes akarsuyu dermişim. Kemal Dervişim.
<laughs> Değilmiş.
Oldu mu şimdi?
<laughs> Olmadı.
<laughs> Bu Amazon nehrine benziyor. Amazon nerede Vural Hoca?
Daha önceden söylemiştim. Brezilya'da.
Brezilya çevresinde değil mi?
Hı hı.
Amerika'da Kongo.
Afrika'da.
Nil Nehri.
Onu hatırlıyorum gayet net. Şu muson yağmurlarının oluştuğu yerlerde. Afrika'da.
Tanganyika.
O kadar da değil artık sen de. <laughs> Evet.
Tanganyika Göl. Sevgili hocam bak şimdi bu menderesler çiziyor. Menderesler çizen bir akarsuda şu olay var ya Vural hocam.
Hı hı.
Bak. Bazen akarsu şuradan geliyor abi. Şuraya biraz hızlı çarpıyor. Ve yatağından çıkıyor. Bak buraya çarpıp kendisine yeni bir yatak açıyor abi, artık buradan gidiyor.
Hmm.
Şurası terk edilmiş oluyor. Zamanla burası kuruyor. Bak dikkat et. Görüyor musun? Bak terk edilmiş.
Hmm.
Bak kendine yeni bir yatak açmış. Burayı bırakmış artık. Menderes çizen akarsularda bu çok olur. Menderes çizen akarsularda şey yapar. Kendi yatağının dışına çıkar. Etrafı sel basar. Yatağından çıkar. Taşkın denir. Düzenli rejim akarsuyu görüyoruz abi. Elbette ki düzenli rejime bakıyorsunuz. Mesela ben buna baktığımda çok net işte Amazon ve Kongo diyebiliyorum. Benim canım öğrencim de bunu der artık. Niye der?
Çok yüksek.
Çünkü birincisi dikkat edin yağış rejimi düzenli.
Hı hı.
İkincisi ekvatoral bölgenin çok temel bir özelliği var. 21 Mart tarihinde ve 23 Eylül tarihinde güneş ışınlarını dik açıyla alıyor. Tamam mı?
Evet.
Bak burada buharlaşmayı ve yağışı arttırıyor.
Hmm.
Dolayısıyla dikkat et bak Mart ayında ve Eylül ayında buharlaşma ve yağış artmış. Ekvatoral bölge net. Net. Düzensiz rejim. Yani mesela buna bakıyorum, bu Türkiye'ye uymuyor. Çünkü Türkiye'ye baktığımızda ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimi dediğimizde Türkiye'de ilkbaharda kabarma, yazın çekilme, sonbaharda kabarma, kışın çekilme var. İlkbahar kabarmasının nedeni kar erimeleri, yaz çekilmesinin nedeni yazı kurak yaşaması, sonbahardaki kabarmanın nedeni yağmurun artması, kışın çekilmenin nedeni kar yağışlarının olumsuz etkilemesi diye sıralayabiliriz.
Donma.
Bu da düzensiz rejimi gösteriyor. Düzensiz rejimin yağışını görüyor musun? Esasında akarsu rejimini birçok faktör belirliyor. Mesela bir yerde yağış rejimi düzensiz de olsa akarsu düzenli rejim olabiliyor.
Yağış düzensiz olsa bile akarsu düzenli.
Ama akarsu düzenli olabiliyor.
Birikimden mi kaynaklanıyor o? Mesela karların erimesi.
Şunda.
Yeraltı.
Mesela Türkiye'de Manavgat.
Hı hı.
Nerede? Akdeniz bölgesinde. Akdeniz bölgesinde Manavgat yaz mevsiminde besleniyor mu? Hayır. Çünkü Akdeniz iklimi yazın yağış almıyor. Ama yeraltı suları Manavgat'ı besliyor.
Şöyle mi yani kıştan birikiyor orada.
Esasında şey olayı var hocam. Çok fazla detaya girip öğrencinin kafasını karıştırmak istemiyorum. Fizikle alakalı. Basıncın dengelenmesiyle alakalı bir olay.
Hmm.
Şimdi şuradaki inen bu karlar Toros Dağları'nda ne yapıyor? İnfiltrasyon dediğimiz sistemle buradan yerin altına sızıyor. Ve yerin altında bir akarsu oluşturuyor. Yeraltı suyunu oluşturuyor.
Hı hı.
Yaz mevsimi geldiğinde şuradaki sular ne yapmaya başlıyor? Çekilmeye başlıyor. Niye? Çünkü Burada yazın yağış yok. Doğru mu?
Evet.
Dolayısıyla yukarıdaki basınç daha az, aşağıdaki su basıncı daha fazla oluyor. Basıncın dengelenmesi ilkesine bağlı olarak altta basıncın yüksek olduğu yerden alçak olduğu yere doğru su yollanıyor. Bunu aynı şeye benzetebilirsin. Kolonya moleküllerinin yoğun ortamdan seyrek ortama yayılması difüzyon muydu? Bir şeydi onun adı, unuttum.
Difüzyon ve ozmoz var. Yoğunluğun yer değiştirmesi gibi düşünebiliriz. Hı hı.
Difüzyondu değil mi? Liseden hatırlıyorum.
İkisini karıştırıyorum ben.
Kolonyanın ozmoz farklı. Difüzyonda yanlış hatırlamıyorsam kolonya seyrek ortama geliyor. Burada da su daha seyrek ortama geliyor.
Hı hı.
Mesela Manavgat'ta yaşanan budur. Yazın Manavgat'ın kurumama nedeni yeraltı sularıdır. Dön diğer tarafa. Yine bir akarsu düzensiz yağış rejimine sahiptir. Fakat buna rağmen şey yapar. Düzenli rejime sahiptir. Onun da temel nedeni besleyen kol sayısı.
Hmm.
Mısır'da Nil Nehri çölden geçer. Düzenli rejimdir. Nasıl yapacağız bu işi?
Çok fazla gelen var.
O kadar fazla kol besliyor, dere ve çay besliyor ki kardeşim sürekli su alıyor. Bu nedenle sürekli su taşıyor. Beslenme kaynaklarına göre akarsulara baktığımızda yağmur sularıyla beslenenler, kar ve buz erimeleriyle beslenenler, yeraltı kaynakları ve göllerle beslenen akarsular diye sıralıyoruz.
Hı hı.
Akarsu sadece bir kaynaktan besleniyorsa sade rejimli. Mesela bir akarsu hayal et. Bu akarsuyun varlığının tek nedeni yağmur suları. Bu akarsu sade rejimde. Ama eğer kaynaklarını farklı iklim bölgelerinden alıp birden fazla kaynakla besleniyorsa karma rejimde. Karma rejimli akarsular genelde uzun akarsulardır. Baba Fırat Nehri'ne bakıyorsun. Doğduğu yer neresi? Elazığ, Malatya çevresi. İndiği yer neresi? Şanlıurfa. Gittiği yer neresi? Irak, Basra Körfezi. Dicle ile birleşiyor. Basra Körfezi'nde denize dökülüyor. Şattülarap adını alıyor. O kadar uzun bir mesafeden geliyor ki kar da besliyor, yağmur da besliyor, yeraltı suyu da besliyor. Al sana karma rejim.
Hı hı.
Ama kısa akarsular, genelleme yapıyorum. Kısa akarsular genelde nedir? Sade rejimlidir. Mesela burada baktığımızda Nil Nehri, Amazon Nehri, Mississippi Nehri geniş havzalara sahip akarsular değişik su kaynaklarından beslendiği için karma rejimlidir diye sıralayabiliyoruz. Ama daha kısa bir akarsuysa bu sade rejimlidir diyerek bugünlük konumuzu bitirelim.